budur. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Sana da. Ya her şeyi beraber yaptık sonuçta. Yok, bu senin başarın. Ya sen bana ilk gelip restoran açalım dediğin zaman ben dedim bu çocuk yine uçuyor. <laughs> Ama vallahi açtık. Vallahi yalan yok. Uçmak böyle bir şey olsa gerek. O zaman uç uçabildiğin kadar. En iyisi olalım abi. Ha, Bülent, şu ödeme işini hallettin değil mi? Aklımda abi, gidip geleceğim bugün. Ya tamam aklında da bugün ödemenin son günü. Ya Sinan gir içeri aklımda abi tamam. Oğlum her şeyi son güne bırakmaya bayılıyorsun ya. Anne açma ışık gözümü alıyor. Pelin, kızım, yavrum yapıştırdılar mı seni yatağa? Hadi kalk kızım. He? Bunlar ne? Aburcu cubur mu yedin sen? Hiç yakışıyor mu sana? Ayrıca sen bu terk edilme işini çok abarttın. Sen misin canım ilk terk edilen? Ayrıca senin için de ilk değil. Ay anne çok sağ ol. Yani hatırlattın çok iyi oldu gerçekten. Hadi kalk bir hava alırsın yavrucuğum. Yok ben yeterince havamı aldım sağ ol. Yavrucuğum. Filia diye bir restoran açılışı varmış. Oraya gideriz şöyle şıkır şıkır giyin sen de. Hem el aleme karşı da yıkılmadım ayaktayım mesajını verirsin. Tamam mı yavrum? <laughs> anne. Terk edildim, yıkıldım, helanetlendim. Bir tek Tankut'a verecek mesajım var, ondan da haber yok. Aradığım kişiye ulaşılamıyor. Anne, ben burada yalnız kalıp ölüp gideceğim galiba. Olur mu öyle şey? Seni çok seviyorum yavrum benim. Hadi bir duşa gir. Hadi biraz kendine gelirsin. Hmm. Hadi, hadi kızım. Hadi duşa, hadi. Tamam. Hadi. Üf. Kendine gelirsin. Tamam mı canım? Başak, acil durum depresyon. Atlatamadım mı dördüncü evliyle? Yok Süheyla abla aradı. Hemen el atmamız lazım olaya. Bir restoranın çalışı var, oraya götüreceğiz. Tamam, tamam. Ben şimdi Mengüs'ü annemlere bırakıyorum. Bir saat sonra Pelin nerede? Tamam, öptüm. bakalım. Seni şöyle bomba gibi yapacağız. Bak, bu nasıl? Gerçi benim arkadaşım bornoz da güzel ama. Bornoz güzel. Sadece hadi bir bak. Pelin, kız bu ne güzel bir şey. Baksana şunu. Simak, Pelin'in şöyle çok güzel bir siyah elbisesi vardı. Şöyle açık. Dar. Onu getirseniz. Ay hadi verin bir şey de çıkalım yoksa vazgeçeceğim. Tamam, tamam dur, dur, dur. Hayır dur, tamam dur, dur, dur. dur bekle. Bir, bir, şey bir, dakika getiriyoruz ama. Gayet iyi durdu Ceyda Hanım. Bu davet benim için çok önemli. ...bunu mutlaka denemelisiniz. Bu çok güzelmiş. Yani bacaklarım biraz daha uzun olsa... ...hiç düşünmem şunu alıp çıkarım ama... ...işte. Baksana şuna. Aa, bu çok güzel. güzel. Bu, sen bu. Sen Zaten böyle giyersin bu. sen. Hadi. Tamam bak şöyle yapalım. Ben bunu giyeyim tamam mı? Hadi çıkın. Hadi hadi hadi. Ama kızım öyle denemeden falan olur mu ya? Nasıl bir şeyler tamam artık. tamam. Yakışır Şu o sana. sana. Güzel evet, evet. zaten. Aşkım, yalnız sana da takım elbise ne güzel yakışıyor. Herhalde. Ruhumda iş adamlığı var benim. <laughs> i̇şte bana bak. Oğlum bak bugün buraya sosyeteden insanlar gelecek. Sakın ola ki kimseyle öyle abuk subuk konuşmaya kalkışma. İş güç köşeye sıkıştırırsın insanları. Vallahi bu sefer gözünün yaşına bakmam, seni kapının önüne koyuver. Aşk olsun anne ya, nasıl kalp kırıyorsun? Gel şu şuraya hep beraber. E canım, benim öyle kalp falan kırdığım yok çocuğum. Bir şey kırmıyorum da yani eğer bir halt edecek olursa... ...önceden uyarıyorum ki kırarım. Heh, annemin asıl kızı da geldi. Ay canım benim. Gerçekten kızından hiçbir fark yok. Bak bizler gibi erkenden geldi, gördün mü? Allah'ım yarabbim. Kızım, hoş geldin güzelim. Oh, o oh sen hoş geldin. Ay, bir tanem. Maşallah sana sen pek güzel olmuşum böyle. Sinan içeride mi? E tabii o mutfaktadır. E, malum yoğun bir gün, çalışıp duruyordur. Hadi yer yanına gidelim. Maşallah. Buldum Sinan'da fırsat bulup gelemedi çünkü. Ama biliyorsun sen de bir tane bu açılış gecesi tabii başını kaldıramıyor ki baksana haline. De biliyor musun? Seni aileden kabul ediyor. Öyle zaten. Ay. Ne iyi yaptık geldik. Ben size söyleyeyim. Değil mi Belinciğim? Kaç zamandır insan içine çıkmamıştık. Ama birazcık gülsene kızım. Birazcık. Aferin. Hadi. Ha, dik dur. Dik dur Pelinciğim. Şimdi şöyle bir yürü de endamını görsünler. Hadi. Hadi. Gel. Evet hadi gelin kızlar. Nasıl da giyinmiş. Her gören de onur konuğu falan zanneder. Ama pek güzel bir kız maşallah. Bir de böyle hani boylu postlu uzun bacaklı incecik falan olunca elbiseler de pek yakışıyor. Hı. Tanıdık falan mı bu? Yok tanımıyoruz. Ne bileyim böyle özene bezene giyinince. Aman canım boş ver. Ben bir tuvalete gidiyorum. Tamam. Allah Allah ya. Oğlum bir bakar mısın? Gel canım. Bak Ceyda kızım da geldi. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Hoş geldin Ceyda bulduk. Yani o kadar güzel, o kadar şık bir mekan yapmışsın ki. Her ayrıntıdan ne kadar zevkli olduğum belli. Artık burası böyle dolup taşar. Beğenmeni sevindim. Canım beğenmek ne kelime? Ben bayıldım yani harika olmuş. <laughs> Sinan, bu arada bak ben yabancı değilim. Yani çocukluğumuzdan beri birbirimizi tanıyoruz. Yani bu işleri de iyi bilirim. Böyle her şey oldu bitti zannedersin. Bir anda bir şey çıkar. O <laughs> yüzden ne zaman ihtiyacın olursa. Teşekkür ederim. Ama biz planımızı, programımızı yaparak çıktık bu yola. Bir ihtiyacımız yok yani. Ama yine de sağ ol. Abi, Bülent. Çok pardon. Ne oldu? Ya şu ödeme işini hatırladım da, hallettin değil mi oğlum? Yani abi bu soruyu hiç sormamış. Oldu. Allah aşkına tamam, hallediyoruz ya. Oğlum bir şey demedim ki. Ya bu kargaşada sen de koşturuyorsun, unutursun falan. Denizi geçtikten edeb olmayalım Bülent. Abiciğim tamam hallediyoruz. Sen rahatına bak. Sıkıntı yok. İyi. Tamam sen de o iş. Ben de. Ya git sen buranın keyfini çıkar. Hadi abi hadi. Tamam. Tamam. İyi akşamlar. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.